Teremyağlı tariflerden Ramazan sofralarınıza çeşit katacak pratik ve eşsiz bir lezzet. Fırında yufkalı mücver. Malzemelerimiz: üç yemek kaşığı teremyağ, iki adet orta boy kabak, bir su bardağı ufalanmış beyaz peynir, yarım demet dereotu, yarım demet maydanoz, üç dört dal taze soğan, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, iki adet yumurta, iki adet yufka ve yüz gram rendelenmiş kaşar peyniri. Hazırlamaya başlayalım. Öncelikle kabaklarımızı rendeliyoruz. Ardından dereotlarını, maydanozları ve taze soğanları ince ince kıyıp bir kaba alıyoruz. Üzerine rendelenmiş kabakları, beyaz peyniri, kuru naneyi, karabiberi ve pul biberi ekleyip yumurtaları da üzerine kırıyoruz. Bir yandan da lezzetimizin sırrı olan üç kaşık teremyağı bir tavaya alıp eritiyoruz. Bu esnada da yufkaları erişte şeklinde doğruyoruz. Yufkaları ardından da erittiğimiz teremyağı kaba aldıktan sonra bütün malzemeleri bir güzel karıştırıyoruz. Karışımı pişirme kağıdı serilmiş orta boy dikdörtgen bir fırın kabına yayıyoruz. Mücverimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yirmi beş dakika pişiriyoruz. Pişmesine on dakika kala fırından çıkarıp üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpiyoruz ve kaşarlar kızarıncaya kadar pişirmeye devam ediyoruz. Ramazan sofranıza lezzet ve renk katacak fırında yufkalı mücver servise hazır. Afiyet olsun.